Yaptığını biz on altı günde yaptık. Ve şey diyorlar, bu tam kapanma boşa heba oldu gitti diyorlar doktorlar. Hani madem kapattın aşıları da fullleyecektin, yapacaktın.
Hmm.
Yani boş boşuna kapandık yani aşı olmadan.
Bir daha ne zaman kaparlar?
Vallahi inşallah kapamazlar ya. İyice millet de bunaldı iyice.
E şimdi okullar açık mı şu anda?
Ne?
Okullar tatilde mi açık mı?
Pazartesi günü de uzaktan. Pazartesi akşamı Recep konuşma yapacak. O an karar verecek. Bakalım uzaktan mı diyecek, yakından mı diyecek.
Sence?
Bence uzaktan derler. Çünkü bir ay sonra zaten tatil olacak.
Hmm.
Bir de bir aylığına sebep açmazlar. Zannetmiyorum. Artı e, çocuğun sınavlarında şey yapmışlar. Teke düşürmüşler. Tekil sınav yok. Lan oğlum. Korktum dedim, düşman mı attı? Dur bakayım, sağ kliğe basınca üç tane zımbırtısı çıkıyor bunun. Şimdi nereye atacağım? Şu karşıki dağa atacağım mesela. Böyle tutsam nereye gidiyor?
Hadi M dört oynayalım.
Ben de. O üç zımbırtı dediğin metre onlar.
Sağ kliğe bastım, bir üstte delik var, bir de ortada delik var.
Onlar metre işte. Mesafe yani.
O safe'in tam ortasındayız. Bir de drop geçse tadından yemez.
Tam mesafenin ne olduğunu bilmiyor ki ama.
İşte.
Yani mesafenin ne olduğunu bilseydi Covid olmazdı ama.
Ben olmadım. Mevsimsel grip atlattım ben.
<laughs> Niye?
Ha, İspanyol gribi atlatmış. Armor gören var mı ya? dört isteyen var mı? Evet. Attım.
Can seninle hesaplaşmamız lazım kanka.
Allah Allah, ne oluyor ya?
Ah be! Nerede lan dört x?
Heh.
Burayı lootlamışlar.
Nerede bunun arkadaşı?
Dono.
Lootlasaydın onu Can.
Yeah.
Gördüm. yüz yirmi beşte var.
I don't know. Geliyorum.
Satıyorlar.
Patlatsınlar.
Ha, evin üst katında, evet gördüm. seksen.
iki hit yedi. Bot ya o.
Bot mu?
Yani öyle anladım buradan. Değilmiş. Ya da botmuş, anlamadım.
Player.
Şu loot'ta var mıydı? Bakmadım vallahi. dört x var burada Can.
Dört geldim ona. Gel lan sana full S K S atayım. Niye ya? Bende var. Vektör oynuyorum ben ya.
Bende var.
Gel.
Tamam. Şurayı bir yiyeyim. Bana beş elli altı lazım biraz. Tamam.
Bizim adam geldi bize zaten.
Hmm.
Aynen kaçtı o.
Drop çaldı.
Biz gidelim buna.
Nerede o? Drop'a sıkıyor herhalde bu. Şuraya hele
Olabilir. Evet, drop'a sıkıyorlar. Gelin gelin gelin.
Bakalım drop'a. Hatta
Birini vurdum. Drop'u patlattılar. Alacaklar.
noktamda drop.
üç yüz yirmide.
Little bit şunu bir yedim.
Tamam.
Deler.
Geldim.
Drop'u alıyorlar büyük ihtimalle.
Oğlum biz buradaydık zaten en başta.
Drop bende burada. Ama gelen giden yok herhalde.
Nasıl yok?
Var. M G üç, M G üç, M G üç gel. Tabii tabii. yedi altmış ikisi yok ama full otuz mermi şey beş elli altılı bu bunun içinde. Drop'un mallığı.
Bende bir otuz tane var.
Versenize bana yedi
beş elli altı.
Attım yere.
altmış ikileri. Versene Can full yedi altmış ikini.
Full mü? S K S var. Neyse gel.
Ver ver full. dört yüz on altı attım.
Smoke.
Can bak attıklarımı topla.
Tamam. Yok amca.
Bura var mı otuz mermi? İçinde. Vuruyorum.
Öldüler.
Tamam.
Bu ne ya?
yedi altmış ikilerini alayım ben.
O dört tane kit attım yere.
O ne? Bizimki şey yapıyor. O, Onur ha buraya yüz tane atıyorum. yedi altmış arkana.
Tamam.
Orada.
E, mini, mini var mı ya?
Tamam.
Yine. S K S beril var bunda.
M dörde geçiyorum neyse.
Bizimki
E, boost kit var bunda. İsteyen varsa.
Nereye? Geldim ona dur.
Loot'ta. Diğer loot'ta. E, bir şey isteyebilir miyim?
Tabii.
yedi altmış iki var mı böyle bir yirmi yirmi beş?
Var. Gel. Bende var. Bende çok var. Onur sen atma. Bırak.
bu bende de üç yüz tane var. Alırım senden sonra.
Ha. Nerede o drop? Aha gel o drop'a.
Bunda ne var?
Tam tepemizden geçerken düştürelim ya. Bir daha uzağa falan. Tamam. üç, iki, bir, bas. Evet koş.
Ama tek tek başına alıyor drop'u M G.
Allah.
Sağda adam koşuyor. Şeyin içinde, heliped'in.
Yani dibimiz.
Botmuş.
Göremedim. Ne çıktı?
Groza var, alın bunu.
O, oraya
Mermi yok ki hiç. yedi altmış iki.
Full beş elli altı basmışlar içine ya.
Ya da...
altmış var içinde.
Neyse alıyorum ya.
Al al atarız ya.
Ee, al ben de altmış attım buraya.
Ee, komp falan attım yere.
Gel. Gel. Ha buraya altmış attım gel.
Eyvallah. Ya seksen mermim var ama.
Hoş.
Atarım sana.
Şu içeri, içeri bakayım ya.
Kaç kaldı? yirmi altı. elli ped.
Şurada bir de vurdum ya, o nereye gitti? Hala sürünüyor.
Onunla. Ha, yedi altmış var burada.
Al bir de önümden alıyor ya.
otuz aldım ne? S K S için. Bak öyle ya. Var mı?
Neyse varmış burada yüz. Ee, iki tane şırınga attım yere ya.
Geldim.
üç yüz mermi yeter mi ya? <laughs> üç yüz.
Alırım senden biraz.
Tamam. Şırıngaları al da bas can.
Nereye yaptım ya? Hadi göremedim. Ha, bu taşın oradaymış. En azından buldun onu? G T A San Andreas'ın filtresini bulmuş şeyden, Instagram'dan. Ha. C J'in böyle yeşil şeyleri vardı ya, yeşil. Ha. Onu bulmuş da beni çekmiş.
Motor gidiyor.
Ha, ben, beni çekmiş az önce. Koltuğun üstünde <laughs> yeşil şeyler oturuyor. Grove Street'ler.
Motorla girdiler oraya. iki yüz otuz beş S V.
Göremedim.
Hadi bakalım Hasan'dır yürü.
Binaların içine girdi ya motorla. Aa bak geçti sağa.
Lan burada ayağımız yanacak. Neyse.
Onlar büyük ihtimal çıkacak bir sonrakinden.
Ondan sonra geri dön. Onlar gelecekler bize. Aynen onlar gelecek bize mavi nokta. Fully coming. Aman abi yapma.
Görüyor hala.
Şimdi naneni yedin. Neredesin lan sen? Aha gördüm. Mavi noktamda. Abla vurmaz ki.
Nerede lan? Yakın mı?
Mavi nokta uzak. Bayağı uzak.
Yakını işaretlemiş de.
Ay banaydı. Banaydı. Bana.
Yeleği neyse buldum.
Geldim azıcık arkandayım.
Atladın önüme.
Açık alandalar mıydı Can? Neredelerdi?
Ee,
Bir, bir grup hala evdeydi en sona.
ben sana göstereyim.
Gördüm. iki yüz on beşe doğru koştular. Evlere giriyorlar. Ama orası safety ki evler.
Evet. Neredeler lan?
Gördün mü bak?
Aa koşuyor üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi.
Taşta.
Kayaya girdi.
Çıkacak oradan mecbur.
E, diğerleri nerede acaba?
Ee, aha.
Çıktı.
Yere attı. Low ya. Kit basıyor.
Altımız gelmesin de.
Geldi. Altımız geldi.
Arka.
Aşağı kaçtı kulübeye. Southwest.
Biri dibimde. Soglo. İnfaz et onu.
Kulübede.
Ben bir sıhhiye yapayım.
Altımda bir yerde.
İçindeydi. Gazın içinde sıktığımız o.
Altımda bir yerde sıkıyor. Şurada. Canı bir evlere gitti.
Bir tık geri kaç bence.
Gördüm adam elli beşte. Geliyorum yanınıza.
Banaydı.
Uzak sıkıyor galiba.
Arkadaşları elli beşte. Uzakta.
İşte onlara koşacağız anasını.
Şu altta evde vardı.
Koşuyor adam.
Come to left.
otuz beşte koşuyor.
otuz beş mi? Bakın otuz beş.
Tepenin arkasında kaldı.
Değil mi? Ana bura. Aha gördüm uzak.
Şöyle girmeye çalışıyor.
Vurdum bir. E, Blue Mark enemy one. Only one guy.
O az önce koşan şerefsiz mi o?
Galiba. Aynen o gazdan gelen.
Yok hala. Bana sağ ileriden bir yerden sıktılar ha.
Kanka görev var bende.
Dikkat edin.
üç kill yap, çorba parası kazan. Şu an ikideyim.
Koşuyor.
Burası.
Nerede? Ya tüh, asist geldi.
Tamam.
dört ve üç o zaman.
Bilmiyorum ki.
Ee,
Ver bana bana. Sıka sıka mermi bitti.
Attım.
nerede bunlar?
Altımızdaki büyük şeyin içinde mi acaba?
Tapınak.
Tapınak.
Bana sıktılar ya. Şu karşı tepeden gibi.
Ee, bize verdi.
Bize verdi.
Yılandan mılandan korkuyor.
P S üç mü ya? Kaç pusumuz var?
beş. İstiyor musun?
üç.
Bir tane versen.
Allah Allah. Ne kadar boş.
Tapınağın içindeler ya. Başka ihtimal yok yani o zaman. Bu ne böyle?
Gittim ya oy. Come temple.
Aha mouse önünden.
Evet. Geldiler.
Nere?
Tapınağın diğer tarafı. Önümde taş. Loveş hemen sol, hemen sol.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Çık vur, çık vur.
Ne? Come come come.
Oraya gel ben.
Ee, bir kaldı değil mi?
Son bir kaldı.
O nerede biliyorsunuz mu?
Son adamı can vursun bari.
Ne?
Şurada adam kanka. Şurada. Can.
Hmm.
İşaretledim bak.
Dur ben gideyim lan. Ee, come, come back.
Can önden oyna.
Bakayım.
Arkandayım ben.
Nerede oğlum o? Where is it?
Yatıyor burada bir yerde ya. Ben onu gördüm çünkü. Dikkat et de gene.
Uzakta.
Uzak.
Tamam.
Göremedim ki. Şurada bir yer.
Sık can. Öldürme.
Dikkat dağıtıyorum.
Aklım canım da yarık.
Tamam, Yellow Injury oldu. Git vur.
Kulübenin arkasında mı?
Kulübenin arkasında. Kulübenin arkasında Can.
Ay yarık ya. Tüh. Asit geldi. Asit. Can olsun gibi lan.
Sıkmıyordum, sıkmıyordum Can.
<laughs>